2 yıl süren zorlu ve yoğun eğitim süreçlerini başarıyla bitiren 497'si kadın, 1592'si erkek, toplam 2089 polis memurumuzu kutluyorum. Dereceye giren öğrencilerimizi özellikle tebrik ediyorum. Sizlerin mezuniyetine vesile olan tüm hocalarınıza, amirlerinize, ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum. Aynı şekilde sizleri vatana, millete, devlete onurla hizmet edecek şuura sahip şahsiyetler olarak yetiştiren ailelerinize şükranlarımı sunuyorum. Bugün kendi evlatlarımızla birlikte dünyanın 16 farklı ülkesinden toplam 87 misafir öğrencimizi akademiden mezun etmenin sevincini yaşıyoruz. Polis Amirleri Eğitim Merkezi'nde gerek Türkçe dil becerilerini, gerekse mesleki eğitimlerini başarıyla tamamlayan kardeşlerimizi de canı gönülden tebrik ediyorum. Misafir polis amirlerimiz akademide aldıkları üst düzey eğitimle kendi ülkelerine en güzel şekilde hizmet edeceklerdir. Biliyorsunuz bizim bir prensibimiz var. Biz ülkemizde eğitim gören hiçbir öğrenciye yabancı gözüyle bakmadık, bakmıyoruz. Önceki hafta cumartesi günü tarihimizin en büyük ihanetlerinden olan 15 Temmuz darbe girişiminin 7. yıl dönümünü geride bıraktık. 7 sene önce uçak ve silah sesleriyle başlayan karanlık bir geceyi milletimizin direnişi sayesinde kardan daha aydınlık bir sabaha çevirdik. Demokrasi tarihine altın harflerle yazılan 15 Temmuz kıyamımızı 85 milyon olarak hep beraber yeniden hatırladık. Kayıplarımızın dinmeyen sızısı yüreğimizi kavururken, maruz kaldığımız ihanetin büyüklüğü karşısında öfkemiz daha da arttı. Hem tanklara karşı meydan okumanın gururunu hem de kendi silahıyla vurulmanın acısını beraber yaşadık.
Üstünden değil 7 yıl, 70 yıl da geçse 15 Temmuz'u unutmayacağımızı tüm dünyaya bir kez daha ilan ettik. Bilhassa Özel Harekat Başkanlığı ve Havacılık Dairesi Başkanlığı'na yönelik yapılan kalleşliği hiçbir zaman unutmayacağız. Şehitlerimizin aziz hatıralarına daima sahip çıkacağız. 15 Temmuz gecesi 253 vatan evladını şehit verdik. Şehitlerimiz arasında 63 polisimiz bulunuyordu. Sadece Gölbaşı'nda 51 kahramanımız şehit edildi. Şehitlerimizden geriye kalan eşyalar o gece burada yaşanan vahşetin, FETÖ'cülerin canavarlığının boyutunu bizlere hatırlatmaktadır. İnsanlık böyle bir ihanet, böyle bir alçaklık görmemiştir. Hal böyleyken 15 Temmuz'a kontrollü darbe iftirası atanları milletimizin vicdanına havale ediyorum. Buradan ayrıca kendilerine şu çağrıyı yapmak istiyorum. 15 Temmuz'da sizler televizyon karşısında kahvenizi yudumlarken bu milletin evlatlarının nasıl bir mücadele verdiğini görmek istiyorsanız gelin hemen yanı başımızdaki müzeyi ziyaret edin. Türkiye'nin o gece nasıl büyük bir badire atlattığını, istiklal ve istikbali uğrunda milletimizin ne bedeller ödediğini gelin burada görün. 15 Temmuz'da ilgili yalanlarınızı, iftiralarınızı, FETÖ'cülere destek veren beyanlarınızı şayet yüzünüz varsa gelin burada da söyleyin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim. İlahi ya Rabbi, ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi.
Şu anda bu meydanda polis akademisinden mezun olan evlatlarımızı görevlerinde başarılı eyle ya Rabbi. Mezuniyetlerini milletimiz için hayırlı eyle ya Rabbi. Görev yapacakları yurdumuzun her yerinde, her mahallesinde, her şehrinde kendilerini her türlü kazalardan, belalardan, felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, evlatlarımızın yetişmesinde emeği geçen bütün hocalarımızın geçmişlerinin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı yetiştiren anne babalarından razı ol ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, devletimizi, milletimizi ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Polis kardeşlerimizi, devletimiz, milletimiz, ezanımız, bayrağımız için en güzel bir şekilde ömürlerinin sonlarına kadar çalışmalarını nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Birliğimize, beraberliğimize göz diken dahili ve harici hainlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen buyuruyorsun ki ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Onlar tuzak kurarlar ancak Allah onların tuzaklarını bozar buyuruyorsun. Devletimiz, milletimiz için kurmuş oldukları her türlü tuzakları kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, özellikle 15 Temmuz gecesi şurada özel harekatta çalışırken şehit olan polis kardeşlerimiz başta olmak üzere vatan için, millet için fedai can eden bütün şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Gazilerimize hayırlı ömürler nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Milletimizi, devletimizi, ezanımızı, bayrağımızı ilelebet payidar eyle. Kâf ve ye ehli iman ve ehli İslam ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.